Devlet sadece Jobcenter yani Bürgergeld alanları, halk parası alanları desteklemiyor. Devletin Geringverdiener'lere yani düşük gelirli çalışanlara sunduğu birçok yardımlar da var. Bunları düşük gelirli çalışanlar çoğu zaman bilmiyor ama bu şekilde bir sistem de var. Şimdi Almanya'da tabii ki son yıllarda hayat pahalılığı arttı. Kira, elektrik, ısınma ya da market fiyatları derken düşük gelirler tabii ki onlar da zorlanmaya başladı. Ay sonunu getirmekte. İşte tam bu noktada devlet sadece işsizlere, dediğim gibi Bürgergeld alanlara, vatandaşlık parası alanlara ya da sosyal yardım alanlara, Sozialhilfe alanlara yardım etmiyor. Çalışan ama az kazanan kişilere de çeşitli destekler veriliyor. Bu da şu demek, tam anlamıyla Geringverdiener dediğimiz kesime. Tam da bunlardan bahsetmek istiyorum. Sürekli Bürgergeld, halk parası alanlar destekleri ya da ek avantajları gibi haklardan bahsediyoruz. Bugün ama az gelirli ailelere ya da az gelirli insanların desteklerinden bahsetmek istiyorum. Birincisi nedir? En önemli destek Wohngeld yani kira yardımı. Bundan mutlaka faydalanın. Çünkü birçok düşük gelirli çalışan için en önemli destek Wohngeld diyebilirim. Yani bir dört kişilik ailede gelirine göre bu yüzlerce euro her ay destek olabilir. Wohngeld nedir? Kira yardımı. Eğer geliriniz düşükse ama Bürgergeld almıyorsanız kira için devlet size aylık bu desteği ödeyebilir. Ve dediğim gibi ne kadar aldığınız tabii ki gelirinize, ailenizde kaç kişi yaşadığına ve kira masrafınıza bağlı eyaletten eyalete değişiklik gösterebiliyor. Ama gerçekten güzel bir destek. Diyelim ki bir aile ayda bin sekiz yüz euro kazanıyor. Kirası ise dokuz yüz elli euro. Böyle bir durumda Wohngeld başvurusu yapmak ayda yüz elli ile dört yüz euro arasında destek alma ihtimali demektir. Yani bunu küçümsemeyin, her ay yüzlerce euro destek alabilirsiniz. Wohngeld için başvurular belediyedeki Wohngeldstelle'de yapılır. Yani yaşadığınız yerin Wohngeldstelle'sine başvurun, Wohnungsamt'ta olabiliyor. Birkaç evrak istiyor. Evet, çok fazla değil. Yani ben bu prosedürü birilerine yardımcı oldum. Öyle üç, beş, belki de altı yedi tane evrak istiyorlar. Kira sözleşmesi gibi, gelir belgesi gibi ya da çocuk parası alıyorsanız o gelirler gibi ya da o yardımlar, destekler gibi. Yani çok büyük bir şey değil. Bürokrasi lütfen gözünüzü korkutmasın. Zaten genelde bu evraklar evimizde hazır. Şimdi bir başka destekten daha bahsetmek istiyorum. Çocuklu ailelerde en önemli desteklerden biri de Kinderzuschlag. Bu nedir? Bu yardım zaten aldığınız Kindergeld, çocuk parası üstüne eklenir. Yani çocuk parası bu değil. Çocuk parasını zaten alıyorsunuz, zaten almaya da devam edeceksiniz. Bu onun üstüne eklenir. Ne kadar olabiliyor bu yardım? Aylık çocuk başına en fazla iki yüz doksan iki euro ek ödeme yapılır. Bu iki bin yirmi beş itibariyle bu şekilde. Şart şu: çok düşük gelirin olmaması ama gelirinin masrafları karşılamaya yetmemesi. Şimdi bunu bir örnekle açayım. Bir örnekle daha anlaşılır olur. Mesela iki çocuklu bir çift. Baba bin altı yüz euro, anne yarı zamanlı çalışıyor.
O da altı yüz euro kazanıyor. Yani toplam gelir bu durumda nedir? Toplam gelir bu durumda iki bin iki yüz euro. Masraflar yüksek olduğu için bu aile Kinderzuschlag alabilir mi? Evet, alabilir. Ne oluyor bu sayede? Bu sayede her çocuk için ek para alarak bütçesini rahatlatır. Yani çocuk parası zaten iki yüz elli euro. Hesaplara göre maksimum iki yüz elli euro civarı, yine artı iki yüz doksan euro. Yani oldukça rahatlatabilir bir aileyi. O yüzden buna da lütfen başvurun. Gelelim Bildungs- und Teilhabepaket yardımına ya da desteğine. Şimdi bu nedir? Öncelikle bu eğitim ve katılım desteği. Ve bu destek özellikle çocuklu düşük gelirli aileler için tabii ki yine çok önemli. Yani gördüğünüz gibi düşük gelirlilere birçok destek imkanı var. Bu destek çocukların okul gezileri, sınıf gezileri, okul yemekleri ve spor kulüplerine katılımı için devlet ödeme yapıyor. Bunu da örnekle anlatayım. Örneğin çocuğunuz futbol kulübüne yazılmak istiyor. Also in ein Verein. Ücreti ayda ne kadar? Diyelim ki yirmi euro. Devlet bunu bu şekilde karşılıyor. Also buna da lütfen başvurun. Devamında bu para ne için ya da bu destek ne için? Okul için malzeme yardımı her sene ödeniyor. üç yüz euroya kadar olabiliyor. Çok emin değilim ama başvurun mutlaka. Yani defter, kalem, çanta masrafları da yılda iki kere ödeniyor. Bu da şu demektir. Çocukların toplumdan geri kalmaması için verilen bir destek paketi. Her sene iki defa ödeniyor. Ne zaman? İlk okullar açıldığında, bir de Halbjahreszeit var. İkinci dönem okullar açıldığında yine. Önemli bir destek. Buna da lütfen başvurun. Şimdi gelelim son desteğe. Bu nedir? Steuerliche Vorteile, yani aslında destek değil, vergi avantajları ama bu da bir destektir. Şimdi düşük gelirli çalışanların yararlanabileceği bazı vergi avantajları var dediğim gibi. Bunlar hangileri olabilir? Şununla başlayalım. Pendlerpauschale, yani yol gideri indirimi. İşe gidiş geliş masrafları vergiden düşebilir. Devamında Werbungskosten de düşürülür. Mesela iş masrafları, yani bu da ne demek? Çalışma için aldığınız iş kıyafetleri ya da bilgisayar ya da meslek kurs ücretleri vergi indirimi olarak geri alınabilir. Şimdi bu da çok önemli. Bunu da anlatacağım şimdi. Nedir? Kinderfreibetrag, yani çocuk vergi indirimi. Çocuklu ailelerin vergisi azalır. Çocuklu aileler olunca otomatik olarak çocuklu ailenin vergisi azalır. Biliyorsunuz Almanya'da en büyük sorun çalışanların en büyük sorunu çok vergi ödemeleri. Ama çocuğunuz varsa zaten bu otomatik olarak düşürülür. Ve böylece yılda birkaç yüz, hatta bazen birkaç bin euro geri almak mümkün olabiliyor. Bir başka yardım, destek ise yine düşük gelirler için Heizkostenzuschuss, yani ısınma desteği. Bu nedir? Enerji fiyatları arttığında devlet özellikle Wohngeld alanlara, yani kira yardımı alanlara ek ısıtma desteği ödeyebilir. Yani Wohngeld alıyorsanız, kira desteği her ay alıyorsanız bu da ek olarak ödeniyor. Ve bu tek seferlik ödemeler kış aylarında yapılır. Amaç nedir? Tabii ki amaç düşük gelirli ailelerin kışın donmadan, ne güzel, ve borca girmeden yaşamasını sağlamak.
Güzel düşünülmüş. Bunun için ama Wohngeld yani kira yardımı şart. Kira yardımı aldığınızda bu bahsettiğim ısınma yardımı otomatik olarak size her sene ödenir. Başka bir başvuru yapmanıza gerek yok. Devam edelim. BAföG'de destek var. Yani BAföG und Weiterbildungshilfen desteği var. Eğitim ve meslek desteği. Şimdi düşük gelirli olan gençler veya meslek değiştirmek isteyen yetişkinler için de tabii ki yine destekler var. Aslında her durum için destek var da diyebilirim. Bu durumda şu şekilde. Üniversite ya da meslek eğitimi görenler BAföG alabilir. Ya da iş değiştirmek veya yeni bir meslek öğrenmek isteyenlere Bildungsgutschein yani eğitim kuponu sunulur. Bu da şu demek, yani aslında mesleğinizi değiştirmek istiyorsanız orada bile devlet size destek veriyor. Ve bunların sayesinde insanlar tabii ki düşük gelirden kurtulma ve daha iyi iş bulma imkanı yakalıyor. Bir destek daha var. Bu da önemli tabii ki. Çocuklu aileler için aslında her destek önemli. Şimdi bundan bahsetmek istiyorum. Kinderbetreuungskosten yani kreş yardımı desteği. Birçok eyalette, bu eyaletten eyalete çok büyük farklılık gösterebiliyor. Birçok eyalette ama düşük gelirli aileler için kreş ücretleri azaltılır veya tamamen kaldırılır, tamamen ödenir de diyebilirim. Örneğin Berlin'de belirli bir gelir sınırının altındaysanız çocuğunuz için kreş parası ödemezsiniz. Yani tamamen kalkıyor. Özellikle bu çalışan anneler için büyük bir destek tabii ki. Ama devamı da var yani, yani daha bitmedi düşük gelirli ailelere olan destekler ya da düşük gelirli insanlara olan destekler. Deutschland Ticket Sozial yani ucuz ulaşım bileti. Şimdi bazı eyalet ve şehirlerde düşük gelirli kişiler için Deutschland Ticket fiyatı daha ucuz satılıyor. Tabii ki eyaletten eyalete yine ne kadar daha düşük olduğu farklılık gösterebiliyor. Örneğin Hannover'de bazı Geringverdiener yani düşük gelirli gruplar bileti otuz euroya alabiliyor. Böylece işe gidiş geliş daha hesaplı oluyor. Hatta özel hayatları içinde kullanmak mümkün tabii ki. Devamı var, bitmedi. Sonderzahlungen ve destek paketleri de var. Şimdi biliyorsunuz son yıllarda hiç Almanya'da alışkın olmadığımız bazı krizler yaşandı. Yani pandemiden dolayı enerji krizi, enflasyon. Şimdi bu dönemlerde devlet özellikle düşük gelirli çalışanlara tek seferlik ödemeler yaptı. Hatta üniversite öğrencileri hiç haberleri yoktu. Birden hesaplarına BAföG aldıkları için ek destekler verildi. Yine düşük gelirli aileler başvurduğu zaman ek destekler ödendi. Bunlar da bazen olabiliyor. Mesela işte dediğim gibi üç yüz euro, üç yüz euro enerji yardımı ya da yüz ya da iki yüz euroluk çocuk yardımları da yapıldı. Yani tek seferlik destek çekleri de verildi. Bu gelecekte mümkün mü? Evet, gelecekte de benzer desteklerin tabii ki olması mümkün. Şimdi en önemlisi ya da en önemli nokta şu. Düşük gelirli ve Bürgergeld alanların farkı şu. Bürgergeld alanlar tamamen sosyal yardım sisteminde. Bu şu demektir, çalışmıyor.
Veya çok az kazanan kişiler. Bazı insanlar çalışıyor ama yine de Bürgergeld'den destek alıyorlar. Düşük gelirliler ise çalışıyor, emek veriyor ama maaşı düşük olduğu için hayat pahalılığını karşılamakta zorlanıyor. Devlet bu ayrımı yapıyor ve çalışan insanlara da destek veriyor. Buradaki amaç nedir? Buradaki amaç tabii ki insanları çalışmaya teşvik etmek. Yani az geliriniz de olsa, düşük bir kazancınız da olsa siz işe gidin. Biz her türlü devlet olarak sizi destekliyoruz. Ve gerçekten bu devlet destekleri çok fazla ödeniyor. Birçok insan bunu çok fazla bilmiyor ya da bahsetmiyor. Mümkün mü? Mümkün. Sonuç olarak Almanya'da düşük gelirli olmak demek, çaresiz olmak demek değil tabii ki. Devlet kira yardımından çocuklara ek yardıma, okul desteklerinden vergi indirimlerine kadar birçok imkanı gerçekten sunuyor. Mutlaka bunları değerlendirelim. Nasıl değerlendirebiliriz? Tabii ki önemli olan bu hakların farkında olmak ve doğru yerlere başvurmak. Ne yapabilirsiniz? Yani eğer siz de düşük gelirle geçinmekte zorlanıyorsanız yapmanız gereken belediyenizdeki danışma merkezlerine, also Sozialamt, Wohngeldstelle, Familienkasse'ye gidin. Çünkü bazen insanlar bu yardımlardan dediğim gibi haberdar olmadığı için yüzlerce eurodan mahrum kalıyorsunuz her ay.